Merhaba arkadaşlar, merhaba değerli basın emekçileri, değerli dostlar, hoş geldiniz. Bugün burada Oyuna Geldik filmine yapılan hukuksuzluğa karşı ikinci bir basın açıklaması yapıyoruz. Filmimiz bildiğiniz gibi geçen hafta vizyona bir gün kala yasaklandı. Maalesef Avrupa dağıtımı da, Avrupa vizyon tarihimiz de ertelenmek zorunda kaldı. Çünkü Avrupa dağıtımcısı da çekindiği için filmi dağıtamadı. Şu an Avrupa'da yeni bir dağıtımcıyla devam edeceğiz. Bu filmin yasaklanması kararını alan kurum arkamızdaki kurum Kültür Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü. O yüzden bu basın açıklamasını burada yapmayı doğru bulduk. Buradan bir ses çıkmasını istedik, bir çağrıda bulunmak istedik. Bu filmin yasaklanma gerekçesi muğlak bir şekilde askıda duruyor. 5224 sayılı kanunun 4. fıkrası dedikleri kanun çok genel geçer ifadelerle dolu bir kanun. Örneğin genel asayiş, şiddet, pornografi, çocukların onuru gibi temel başlıklar üzerinden kurulmuş bir yasa. Fakat bu filmin bunlardan hangisini ihlal ettiği, hangi sahnelerinin ihlal ettiği açıklanmamış bir durumda. Bu da bize şunu gösteriyor. Aslında mevcut yasa yoruma açık, iktidarın kendine göre yorabileceği, kendine göre karar alabileceği bir şekilde muğlak duruyor. Ki belki de bu da bilinçli bir şekilde bu halde duruyor. O yüzden öncelikle çağrımız bu yasanın değiştirilmesi, anlaşılır, net, açık bir şekilde gelmesi. İkinci çağrımız bu filmi milyonlar bekliyor, milyonlar izlemek istiyor. Bu filmin üzerindeki yasağı kaldırın diye çağrıda bulunuyoruz tekrardan. Bu kurulun tekrar toplanmasını istiyoruz ve filmi yeniden değerlendirmelerini ve varsa bir yaş sınırı koyarak koymalarını istiyoruz. Diğer çağrımız tabii ki kamuoyuna, sanatçılara, sinemacılara. 70'li yıllardan beri bu sahneler çokça yaşandı biliyorsunuz. Sansüre karşı Türkiye'de çok ciddi bir mücadele verildi. Çok değerli bir mücadele verildi. Aramızda bulunan değerli dostlar yaşları gereği daha hakimler. Aslında çok büyük bedel ödendi Türkiye'de sansürün olmaması için. Ama tekrar başa döndük. Tekrar keyfi bir şekilde İktidarın istediği doğrultuda kurullar karar vermeye başladılar ve bunu manipüle etmeye başladılar. Bunun yasağın, sansürün adını uygun bulunmamıştır olarak değiştirmeye başladılar. O yüzden biz bunu deşifre etmek istiyoruz. Dolayısıyla kamuoyuna da çağrıda bulunuyoruz. Bugün oyuna geldiği bu yapıldı. Eğer bu ses çıkmazsa yarın bunun sonu gelmez. Türkiye'de hakikaten gerçekten bir sanat çölü yaşanır. Bir diğer çağrımız da üreticilere tekrardan Türkiye'de bu yasadan kaynaklı olarak aslında gizli bir sansür yaşanıyor. Yani bizim filmde ortaya çıktı ama 10 yıllardır yönetmenler, yapımcılar kendi kendilerine sansür uygulamak zorunda kalıyorlar bu kuruldan geçmek için. Belki de bu en önemli kısmı sinemamız açısından. Yani yönetmenleri ve yapımcıları kendi filmlerinin katili yapmak istiyorlar. Dolayısıyla biz bunu reddediyoruz. Üreticilere de bu açıdan çağrıda bulunuyoruz. Bu yasaya karşı, bu yasağa karşı sesinizi çıkarın. Birlikte dayanışmayla bunu aşalım. Son olarak da biz filmle ilgili bugün avukatlarımız idare mahkemesine başvuruda bulundular. Yürütmeyi durdurma talebiyle bir başvuruda bulunduk. Umarız mahkeme bunu çözer. Beklentimiz mahkemenin toplanması ve filmi izlemesi ve yeni bir karar almasıdır.
Sevgili dostlar, sevgili dostlar, bir halk sözü vardır. Söz gümüşse sükût altındır diye. Ben onu değiştirdim. Söz gümüşse sükût tenekedir. Ben hayatını halkı güldürmeye adamış bir adam olarak sarayın dalkavuğu olsaydım halkın soytarısı olmak yerine bu filmi yasaklamazlardı. Ve ben halkın soytarısı olduğum için de onur duyuyorum kendimle. Şair diyor ki susmak ve beklemek müthiş. Cengiz namlu gibi ve çatal yürek. Barışa bayrama hasret. Uykulara derin kaygısız rahat. 32 dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. Onlar ne kederi, ne üzüntüyü, ne sevinci bilirler. Anlamazlar çünkü hayatı bilmiyorlar. Ki sanatı bilsinler. Sanatta üzerine konan yasakların karşısında dimdik ayakta duracağız. Düşmeyeceğiz, yıkılmayacağız. Dimdik ayaktayız. Eyvallah.
İki tane filmi yasaklanmış bir oyuncuyum. Bu bir alışkanlık yani şeyde, bu ülkede yönetenlerden. Bir tanesi Yılanların Öcü ki ilk Metin Erksan'ın çektiği Yılanların Öcü de o dönemin Cumhurbaşkanı'nın izniyle yasak kaldırılmış. Daha sonra bizim çektiğimiz Yılanların Öcü 85'te, o da bir zaman sonra Danıştay'dan çıkmıştı, yasağı kaldırılmıştı. Ve Sinan Çetin'in çalıştığı bir film, biraz 12 Eylül hemen sonrası Sarı Sendika'yı eleştirdiği için film yasaklanmıştı. Biz filmi yurt dışına çıktığımızda yasaklı haldeydi film. Yani Venedik'e gitmiştik, orada gösterilmişti. Fakat 1,5 sene sonra Fikret Hakan'la, Fikret abiyle sevgili oynuyorduk. Böyle bir şey sahneleri çektiler bize. Böyle öpüşme falan, koklaşma falan gibi sahneler çektiler. Dolayısıyla o şeyi sendikanın şeyini azaltmak için, sendikaya yapılan yüklemeyi azaltmak için o şekilde çıktı. Film 2 sene sonra çıktı sinemaya. O sene işte ödül almıştım ben Antalya'da. Yani biz yıllardır, yani bizden önceki kuşakta yıllardır yasaklarla uğraşıyoruz. Üstelik bizim çalıştığımız filmlerden bütün iktidarlar inanılmaz para kazanıyor. Bu filmlerin satışından para kazanıyorlar, dizilerin satışından para kazanıyorlar. Yani bırakın artık biz işimizi yapalım gerçekten. Siz bu işi hiç bilmiyorsunuz, bu işi biz biliyoruz, işimizi yapalım.